Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Nioh severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte bu bölümümüzde bir boss'umuzu kesmeye gideceğiz. Öncesinde bir önceki videoda bir tane şey atladığımdan bahsetmiştim. Kodama atladığımdan bahsetmiştim. Nerede atladığımı buldum. Onu gidip kurtaracağız. Ondan sonrasında boss'umuzu kesmeye gideceğiz. Hızlı hızlı Kodama'nın olduğu yere gidiyorum. Bir önceki bölümün başındaki kayıt noktamıza koşturuyorum aslında şu an. Düşmanları görmezden gelerek ilerliyorum. Boss'umuz aslında bu sudan olan yaratıkların daha büyük olan versiyonu. Sen sinematik vesaire görmüştük kendisini. Aleve karşı direnci az. O yüzden alev saldırılarından daha fazla hasar alıyor. Fire talismanlarına vesaire faydalanabilirsiniz. Ben bir başka içeriği tanıtmak niyetindeyim. Bir YouTuber'da gördüm. Benim de açıkçası içime sindi. Dedim bunu tanıtmış olalım. Hani bir kullanım alanı göstermiş olalım. Mantıklı olur vesaire. Ben de dolayısıyla ondan faydalanacağım. Şuradan yukarı çıkıyorum. Burayı hatırlarsınız. Bir önceki videoda gelmiştik buraya. Hatta bu arkadaş bayağı bir fazla hasar vurmuştu bize. Ben de dahil olacağım diyorsun bu işe. Neden ben de dahil olmuyorum? Videoyu daha fazla uzatmıyorum diyorsun. Sen de haklısın dostum. Gel bir daha vur istersen. Vur artık. Şurada bir tane kodamamız var. Bununla birlikte bu görevdeki bütün kodamaları kurtarmış olduk. Tekrardan geri dönüyorum. Yani kayıt noktamız da hemen şurada arkada kalıyor, karşıda. Bir önceki videoda şu karşı taraftaki kayıt noktasından başlayıp çatı kısımlarını keşfetmiştik. Şimdi benim setup'ım sol altta göreceğiniz üzere düşmanı zayıflatan bizim yani şöyle gösterelim. Niye böyle anlatıyorum bilmiyorum. Şuradan göstereyim. Fire Talisman var. Silahımı bufflamak için, alev buff'ından faydalanmak için. Weakness Talisman var. Düşmanı zayıflatmak veya işte defansını azaltmak için. Standart shotlarımız var. Fire shot'tan mesela faydalanacağız. Devigate var. Düşmanın hasarını azaltmak için. Kekkai Talisman var. Klasik olarak standart olarak kullandığımız staminamızın daha hızlı olması için. Bir de burada Hiyotoko Mask dediğimiz bir içerik var. Oyun boyunca biz bunlardan birkaç tane topladık. Bunları kullanmanız durumunda düşmanlara alev püskürtüyorsunuz. Bu boss'ta oldukça efektif bir içerik olduğunu ben de bir YouTuber'ı izlerken fark ettim. Ben de normalde bunu açıkçası onu izleyene kadar hiç deneyimlememiştim, kullanmamıştım. Kullandım. Hasarını oldukça beğendim. Bir aksilik olmazsa bununla boss'a büyük oranda hasar vurmayı, belki de kesmeyi planlıyorum. Sizlere göstermeye, tanıtmaya çalışacağım. İlerliyorum buradan. Şurada bir item almamış mıyım? Oh, yok, burası sen varsın. Peki. Hiç uğraşmayalım.
Giriyorum içeri. Ve boss'umuza karşı karşıyayız. Bunu genellikle hemen yapmaz. 2-3 farklı yere geçiş yapabilir. Çok dert değil. Bir su birikintisi püskürtebilir. Bir lazer saldırısı var. O lazer saldırısı bir rahatsız edici. Şu an bir tık hani ataklarını göstermek istiyorum. Şu şekilde vurabiliyor. Buraya saldırabiliyorsunuz. Yani boss'a burada hasar vurma imkanınız var. Öyle illaki özel bir şey beklemenize gerek yok. Bu işte bahsettiğim su saldırısı. Boss arenasının kimi yerleri kırık. Dolayısıyla dikkatli olmanıza fayda var. Bu da maskemizin hasarı. Baktığınız zaman hani eğer ki engellemezse çok tatlış bir hasar vurmak mümkün. Engellerse hasarı biraz yarım bırakıyor. Dolayısıyla havada kalabiliyor işler. Çıktı, kullanıyorum. Gördüğünüz üzere yaklaşık 1/3 oranında bir can hasarı vurabildim ben orada. Özellikle boss'un saldırmayacağını bildiğiniz anlarda şu lazer saldırısı tek atıyor. Bir tık tatsız. Yani maskenin ne kadar hasar vurduğunu gösterebildim diye düşünüyorum. Bunlar fire shotlarımız. Hani onlardan faydalanabiliyoruz. Burada direkt etrafında dönebilirsiniz. Yani ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. O bir şeyler kullansın. Siz sadece dönün ve dodge'lamış olursunuz. Hop. Water'dan falan çok fazla hasar almaz. Hatta hiç hasar almaz gördüğünüz üzere. Yani yıldırımlar, alevler bir miktar hasar vurabiliyor. Gidip saldırmış olduk. Hani Fire tılsımından faydalanabilirsiniz. Hani bu maskenin yaptığı şeyi göstermek gerekirse şöyle bir şey yapıyoruz. Uzun bir süre alev püskürtüyoruz aslında etrafa. At. Bunları aldık. Eğer ki Fire tılsımınız yoksa burada gördüğünüzde dokunup silahınızı alevle bufflayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bota karşı alev buff'ından otomatik olarak faydalanabiliyorsunuz. Bu meşale bu yüzden yaktık geçtiğimiz videolarda. Ve buradan go forward diyerek boss'umuzu tamamlıyoruz.
Bir başka ana boss'u da aradan çıkarmış olduk.
内府家康殿は西国の調略を進めておる。毛利では異国の者まで連れておったぞ。東国の守備はどうじゃ、大谷刑部殿。
信州真田はこちらにつきましょう。しかし、東国は今や徳川が本拠。多くの大名がすでに密約を結んでおりまする。
三成殿も人気がないの。
いやはやまったく。いかにすればここまで嫌われることができましょう。
ならば、物のわからぬ大名どもに、今一度義を説こう。
文か。また義を振りかざして敵を増やさぬといいが。家康殿には正攻法では勝てぬ。わしと共に手を汚してくれんか、刑部殿よ。
うん。もはやろくに目も見えず、下法で生きておる身。今さら正道を歩もうと、神仏の救いは受けられますまい。この者が太宰府に秘匿された五国の霊石を見つけ、こたびの戦で役立ててはと申しておりまする。
わしらも異国の者に頼ると申すか。
Sinematikten de anlayacağınız üzere aslında bir güç dengesi var. Bu güç dengeleri sarsılmaya devam ediyor. Bu değişikliklere bağlı olarak aslında bir karakter var. Yani o işte orada görmüş olduğunuz o odayı terk eden, seni terk eden karakter diyor ki yani ben onlara hak ettikleri adaleti getireceğim. Fakat daha önceden aslında karşılaşmış olduğumuz o büyük generallerden bir tanesi yani bu süreçte, bu ilerleyişte çok daha istedikleri şeyin olmayacağı iddiasında. Dolayısıyla Orada hani biraz daha elimizi kirletmemiz gerekli sanki. Biz şu an olduğu gibi ilerleyemeyiz. Biraz daha böyle kara sanatlara, işte yani bir nevi büyülere vesaire başvurmamız gerekiyor galiba gibisinden bir yorumda bulunuyor. Bunun üzerine aslında oyunun başında görmüş olduğumuz ve bizim başımıza bela olan, bütün bu süreçte başlaması sebep olan karakter onların tarafında onlara destek olacak gibi bir rol almaya başlıyor. Devam edeceğiz üzere biz de onların sebep olduğu başka sorunları ortadan kaldırmak için farklı farklı ana görevlerden ve yan görevlerden ilerliyor olacağız. Bir başka boss aradan çıkardık. Yine belli başlı dojo'da içeriklerimiz açıldı. Yine iki farklı görevimiz var. Ve bir başka kıtaya gitmemize imkan tanıyan bir gemi yolculuğumuz var. Yani kıta diye ifade ediyorum. Ben kıta diyorum, ada gibi düşünebilirsiniz ve başka şehir gibi düşünebilirsiniz. Çok fark etmez. Bir sonraki şeyde videoda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.